Antalya'dayız. Antalya'da çocuk mezarlarına balon bağlayan baloncunun sosyal medyada paylaşılan görüntüleri yürekleri burktu sayın seyirciler. Baloncunun bu hareketinin nedeni ise kısa süre sonra ortaya çıktı.
Çocuk mezarlarını tek tek balonlarla süsledi. Yürek burkan görüntülerin sırrı ortaya çıktı.
Ahirete göç edenleri de sevindirmek istedim.
Arife günü mezarlık ziyaretine gelen vatandaş bir baloncunun çocuk mezarlarını tek tek dolaşıp mezarlara balon bağladığını görünce kayda girdi. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler hem büyük ilgi gördü hem de merak uyandırdı. Ve baloncunun sırrı çok geçmeden ortaya çıktı. O baloncu kendini yıllardır çocukları mutlu etmeye adayan Sait Kocakaya'dan başkası değildi.
Mısır, pamuk şeker, bu şekerlerden satıyorum. Kandillerde, bayramlarda da ücretsiz dağıtıyordum.
Kocakaya bu bayramda da balonları aldı eline, çocuklara dağıtmaya başladı. Mezarlık yanından geçerken de bir kadına rastladı.
Bu yıl mezarlığın yanından geçerken bir bayan seslendi. Çocuğu çağırmasını söyledi. Çocuk gelemez dedi. Niye dedim? Mezarda dedi. Bir balon aldı. Mezarın taşına gitti, bağladı. Çok etkilendim.
Yaşadığı olaydan etkilenen baloncu bütün çocuk mezarlarını dolaşarak hepsine balon bağladı.
Ben de onun üzerine bütün çocuk mezarlarına gittim. İçimden gelerek mezar taşlarına bağladım. Beş tane çocuk mezarını yan yana gördüm. Beş taneyi bağladım. Ondan sonra da başka çocuk mezarlıkları aramaya başladım.
Baloncu sözleriyle de yürekleri ısıttı.
Mezar taşına bağlarken sanki orada kendi çocuğummuş gibi tüylerim kabardı. Çok etkilendim. Allah kimseye çocuk acısıyla sınamasın.